Dokunulmasa da, görülmese de, kalpte yer verilir bazısına. Neden siz? Sen, aklım ve kalbim arasında kalan en güzel çaresizliğimsin. Gerçi aklıma bile gelmiyorsun artık. O kadar kalbimdesin ki, gözlerinin kahvesinden koy ömrüme 40 yılın hatırına sen kalayın. Sevmek ne uzun kelime. Şimdi açsam pencereyi, beklesem sen gelsen olmaz ya hani geli verirsen. Hiçbir şey sormasan, hiçbir şey söylemesen, sussan, sussam, sussak. Susuşların anlattıklarını dinlesek Sevmek ne uzun kelime O kadar kalbimdesin ki